İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün Unreal Engine içerisinde yeni bir eğitim videosuyla sizlerle beraberim. beş nokta yedide yeni gelen beş nokta yedide bir proje oluşturdum ve Cube Grid denen çok yeni olmayan aslında beş nokta ikiden sonra gelen muhtemelen sistemi anlatarak başlayacağım. Öncelikle bunun için yeni bir sahne oluşturayım. Bir de editörü birazcık büyüteyim. Siz videoda daha rahat görün. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bizim bir zeminimiz var ve level tasarlamak istersek şu şekilde tasarlıyoruz aslında. Eğer level prototyping şeyleriniz varsa, materyalleriniz, işte küp koyuyoruz, kübü çoğaltıyoruz, büyütüyoruz. İşte bunu pencere falan yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz bu şekilde, değil mi? Ama bu oldukça yavaş. Bunu çok hızlandıracak bir metot var. Buradaki floor'da sileceğim hatta. Burada selection kısmında arkadaşlar modeling'e gelmek istiyorum. Shift beş. Eğer sizde modeling kısmı yoksa, yani default olarak olması lazım ama burada modeling yazarsanız eğer yok ise buradan açabilirsiniz Modeling Tools Editor'dan. Buradan arkadaşlar seçmeniz gereken şey Create içerisindeki Cube Grid. Temel bize bir grid oluşturacak, tıpkı terrain gibi. Buradaki temel mantıkların hepsini anlatacağım. Bu oluşturduğu şey bu arada bizim için bir indikatör aslında. Örneğin şu şekilde çekeceğim ve pull diyeceğim. Pull deyince şu anki büyüklükte birer metre olduğu için yüz santimlik. Gördüğünüz gibi her pull dediğimde yukarı çıkartacak, her push dediğimde de aşağı indirecek. Tamam mı? Daha sonra istediğim yerden tekrar seçip o kısma pull veya diğer farklı kısma push diyerek onu da aşağı itebiliyorum. Fark ettiğiniz gibi bunun bize vermiş olduğu hız çok yüksek. Eğer hepsini seçmek istersek direkt bu şekilde seçebiliyoruz ve kısa yollarda kullanarak Q ile aşağı itmek, E ile yukarı çıkartarak da hızlandırabiliyoruz. Tekrar seçeceğim. Asıl hızlandıran şey bu. E'ye bastım, çıkarttım. Peki diyelim ki yan tarafı bu tarafa doğru çekmek istiyorsunuz. O zaman ne yapmanız lazım? Birazcık kameranın açısı önemli burada arkadaşlar. Üstten çekerseniz gördüğünüz gibi böyle alır. Şöyle çekerseniz ama, yani başlangıç yönüne göre alırsanız bu şekilde kolayca alabilirsiniz. Örneğin şunları bu şekilde geri itebilirim. Bunun bize sağlamış olduğu rahatlık çok fazla. Hemen şurayı Q Q Q deyip temizleyeceğim. Seçip seçerek temizlemek daha iyi. Bir de ekstra bir materyal atacağım. Level Prototyping materyalini atarsam çok daha iyi gözüktüğünü göreceksiniz.
Ve bunlar iç içine girerken de arkadaşlar gördüğünüz gibi problem yaratmıyor. Var mı yok mu diye tanıyor. Ona göre getiriyor. Bu sayede kolay bir biçimde eklemeler yapabiliyorsunuz. Peki başka neler yapabiliyorsunuz? Yani bu Q ve E ile aslında her şeyi yaparsınız teknik olarak da daha farklı neler var diye soracak olursanız. Burada slip back diye bir şey görüyorsunuz. Bu atlamaya yarıyor arkadaşlar. Bu sayede Shift E'ye birkaç kere basıp o arayı atlayabiliyorsunuz. Bunun da vermiş olduğu tabii çok güzel bir sistem. Öbür türlü çıkartmanız mümkün değil, ancak şöyle yaparsınız. Örneğin diyelim ki şurayı boşaltacaksınız. Sonradan burayı seçip Q diyerek falan yapabilirsiniz. Ama direkt Shift E derseniz o problemden kaçacağız. Nereye seçtiğinize göre düzgün bir şekilde şey kısmında alıyor gördüğünüz gibi. Peki slide forward ne? Slide forward da tam tersine aşağıya alıyor aslında. Onu da Shift Q ile kısaca yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle seçip burayı temizleyelim. Gördüğünüz gibi düzgün seçerseniz kolayca temizleniyor. Peki corner mode diye bir şey var. Şöyle oluşturayım bir alan. Corner mode ne? Corner modu seçtiğiniz zaman iki tane corner seçmenizi istiyor. Tek de seçebilirsiniz. Bunun için bu arada şeye giriyor. Z'ye basınca da giriyor. Done dediğiniz zaman bir şey olmuyor. Burada corner modda iki tane seçip done derseniz e niye olmuyor? Dur bakalım. Şöyle seçelim. Sadece şunu seçelim. Ha. Şey demeyi unutmuşuz. Seçtim ben bunu. Corner moda geldim. Buna geldim. Q'ya bastım. Gördüğünüz gibi sadece orasını da yukarı çıkartabiliyorsunuz. Basmamız gerektiğini unutmuşum. Şu şekilde rampalar veya tam tersine aşağı doğru da tersine rampalar yapabilirsiniz. Bu da köşeleri yumuşatmak için tamamen. Seç-, seçerseniz eğer bu moddayken oraya tamamlamaya çalışacaktır. Ne kadar az seçerseniz, yani etki şu anda bu işaretlemiş olduğunuz sarı noktalarda diyebilirim. Daha sonra burada origin göreceksiniz. Origin bunun base'ini almak için arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor aslında? Birazcık bunu böyle alırsanız artık daha merkezini kaydırarak yapacaktır. Burada aynı şekilde Y'yi de ileri alırsanız daha yamuk yapacağını görürsünüz. Bunun işinize yarayacak alanlar olur, yaramayacak alanlar olur ama böyle bir özelliği var. Oryantasyon ile de örneğin şu şekilde daha çaprazlamasına koyabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz grid, Show Grid'den açıp kapatabiliyorsunuz bunu. Bu işe yarıyor. Eğer bunu daha da büyük kontrol etmek istiyorsanız direkt Show Gizmo deyip bunu değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok daha farklı çalışıyor yapı olarak. Rotate de edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tekrardan şöyle sıfır diyelim bunlara. Genelde de sıfır çalışmak istersiniz. Grid power dediği şey ne kadar scale uygulayacağı aslında. Bu tek seferde ne kadarlık alan yapacağı aslında. Çünkü mesela bu beş varyasyonu iken küplerin oranı bu kadar. Ama bu atıyorum on iken gördüğünüz gibi böyle seçiyor. Bu da genel daha büyük taslaklar oluşturmak için, zeminler veya temel duvarlar oluşturmak için işinize yarayabilir. Güzel bir sistem yine. Peki mesela sen bunun etrafını çevirmek istedin. İşte onu nasıl çevireceğiz hocam dersen burada block size'lar görüyorsun değil mi? Bunu yirmi beş yap. Sonra da örneğin şuradan sadece şurayı seç. Gördüğünüz gibi çok daha ince bir duvarda bu şekilde oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer isterseniz böyle ne denir? Kendinize küçük e, kaleler, şatolarda inşa edebilirsiniz kolay bir şekilde. Onun dışında söyleyebileceğim flip var. Flip ters çeviriyor komple her şeyi. Çok da bir şey yapmıyor aslında. Burada bilmeniz gereken birkaç şey daha var. Şu an bunu bir static mesh olarak kaydediyor. Static mesh olarak kaydediyor derken ne ifade ediyor? Şu anda bu level'ı kaydedelim. Static mesh olduğu için sağ tık browse the asset derseniz bunun bir kopyasını olduğu gibi getirecektir. Yani assetler klasörüne, bu content klasörüne kaydedecektir. Shift beş ile açıp modeling tool'u Cube Grid ile geldiğimiz zaman aşağıda eğer bunun kaydolmasını istemiyorsanız şunu da diyebiliyorsunuz. Static mesh'i dynamic mesh yaparsanız arkadaşlar kaydolmaz. Peki bunları bir öğrendim hocam. İşte beşe yüz yapıyorum, büyütüyorum, küçültüyorum. Aslında bana inanılmaz bilgiler verdin. Allah razı olsun. Videoyu beğendim, abone oldum. Şimdi ne yapayım? Yani bunda daha fazla ne yapabilirim? Şunu yapabilirsin dostum.
Bunu seçtikten sonra bu artık senin bir mesh'in oluyor, tamam mı? Base'i burada bu arada gördüğün gibi. Bu mesh'i de deform edebiliyorsun kolay bir şekilde. Bunu da bir arkadaşım öğretti bana. Burada mesela edit pivot deyip buradan merkezine alıp merkezine getirebilirsin pivotunu. Bu sayede daha rahat olur. Daha da önemlisi arkadaşlar, burada polygon editine girerseniz bunların hepsinin birer yüzey, birer e, köşe ve birer kenar olduğunu görürsünüz. Bunları kolay bir şekilde seçip extrude deyip yükseltip alçaltabilirsiniz örneğin. Tabi böyle yapınca materyali grid materyal oluyor. Veya şuradan sadece köşeyi seç, mesela köşeyi seçtim, burayı bevel'e bastım. Sonra bevel'in oranını artırdım. Daha yüzeyini yumuşattım. Accept dedim. Gördüğünüz gibi yumuşadı. Veya buraya bastım. Böyle yapmayalım da ne yapabiliriz? Insert edge mi diyebiliriz? Bu değil. Ve burada bir, bir sürü şey var arkadaşlar. Direkt face falan da silebiliyorsunuz. Blender'ın direkt burada nasıl geçiyor onu bilmediğim için extrude deyip içeri çökersek galiba dediğim olacak. Aynen. Mesela gördüğünüz gibi kenarları içeri çökerttik. Buradan yine aynı şekilde direkt hareket de ettirebilirsiniz tabii ki seçip. Şöyle rotate falan da ettirebilirsiniz eğer istiyorsanız. Kenarlardan, köşelerden. Tabi bozulacaktır şeyin yapısı genel ama bu şekilde değişik şeyler de yapabilirsiniz. Hatta işte arkadaşım şey göstermişti. Smooth'a girip şeyleri smooth edebiliyorsun veya burada acaba Dynamic Sculpt'ın içinde mi? Örneğin burada gelip size'ı küçülteyim. Bu şekilde sculpt edebiliyorsunuz. Yani bu şekilde mağaralar yapabilirsiniz mesela. Şu an tabi mahvoldu her şey. Ama siz temel çalışma dinamiğini anladığınızı düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani Cube Grid ile yapabileceğiniz şey çok fazla. Direkt buradan reset deyip reset diyebilirsiniz. Accept new deyip yenisini oluşturabilirsiniz. O zaman farklı bir şey olarak kaydedecektir gördüğünüz gibi. Çünkü bunun artık Cube Grid'i burada. Cube Grid'e girerseniz buradan devam edip üzerine eklemeler yapabilirsiniz. Şu an seçili olan Cube Grid'i de bu şekilde bulabilirsiniz. İsterseniz diğer diğerini seçip ona eklemeler yaparsanız örneğin ve kaydederseniz onda kaldığını görürsünüz. Bu şekilde. Birden fazla da oluşturabiliyorsunuz. Zaten bunun sadece ileri ve geri gitmesi, aşağı yukarı inmesiyle her şeyi üç aşağı beş yukarı yapabilirsiniz. Tabi burada işte stair'dır şeydir falan var. Default hani bir sürü özellik var. Ben bunları anlattım mı bilmiyorum. Nasıl anlat yapabilirsiniz? Burada işte detayları nasıl değişir gibi şeyleri de istediğiniz zaman yapabiliriz. Bakabiliriz arkadaşlar. Temelde Cube Grid bu şekilde kullanılıyor. Hızlıca level prototiplemelerinizde işinize yarayacak. Gerçekten kaliteli bir asset sistemi. Asset paketi diyecektim, artık o kadar alışmışız ki. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa veya ekstra bilgilendirme isterseniz, arkadaşlara bir şeyler anlatmak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.